Efendim bugün konuşacağız daha uzun uzun ama e, komedi filmleri çokça çekiliyor. Sağ olsun B K M'de bu konuda harika işler yapıyor. Evet. Buradan Necati Akpınar'a da büyük selamlar gönderelim. Yeni bir iş Deliha iki. Şimdi birinci rüştünü ispat etti. İzleyebildim mi bilmiyorum.
Tabii tabii.
Birinci.
Sinemada izledim hem de.
Deliha biri izleyen var mıydı Deliha'yı biri? Aslında büyük riskti. Yani ee, Yalan Dünya'da oynadın. Arkadan bir film çekildi.
Evet.
Senaryosunu sen yazdın. Şimdi daha büyük bir riske girdin. Hem senaryoyu sen yazdın, hem yönetmenliğini sen yaptın. Gerçi Aksel'in de öyle işleri var, doğru mu? Doğru. Onu da konuşacağız. Sen de hem yazıyorsun, hem oynuyorsun, hem yönetiyorsun. Ee, hem de oyunculuğunu sen yaptın.
Evet.
Yani ee, açık açık konuşmak değil mi? Sıkıntı yok değil mi?
Tabii abi.
Yani güvenemedin mi kimseye? Yani ben bu senaryoyu teslim etmeyeyim diye, yani yok bu senaryoyu çekemezler diye, oynayamazlar diye. Gerçekten hangi güdüyle ikinci filmde her şeyi ben yapayım duygusu nereden geldi?
Ya şöyle aslında ben sinema televizyon mezunuyum zaten, asıl asıl alanım yönetmenlikti ama hiçbir zaman e, fırsatım olmamıştı yani, atıyorum e, kısa filmler çekiyordum, belgesellerim falan vardı ama e, öyle bir denk geldi ki e, yönetmen bula- <laughs> bulamadık der.
Nasıl bulamadım? Nasıl bulamadım? Hakan Algül çekiyor.
Orada işte onun başka bir seti vardı. Kıvanç Bora'nın Arif'i çekiyordu.
Ha, Kıvanç Arif çekiyor.
E, sonra dediler ki e, madem sen de bu işi biliyorsun, hem ha- karakteri tanıyorsun, hakimsin, e bir dene bakalım dediler. Bana da hiç fena fikir gelmedi. Bir de çok güzel bir ekip e, sağladı bana B K M sağ olsun.
Evet.
Yani hiç zorlanmadım açıkçası. Oyuncular çok şekerdi.
Ama zor. <laughs> Oyuncular şeker.
Çok şekerdi.
Zaten Aksel gerçekten.
<laughs>
Zaten Eda sizin filmlerin yani gediklisi Eda her zaman tercih ediliyor.
Evet benim
Dünya güzeli. İyi bir oyuncu.
aynen yakın arkadaşım.
Teşekkür. Aksel de ee, yani iyi bir tercih olmuş. Ee, Barış'a da benziyor. Barış Arduç'a da benziyor kendisi.
Ne? Öyle diyorlar ya.
Biraz bir şey var yani. <laughs> Benzerlik var. <laughs> Evet. <laughs> Barış nasıl? Nasıl? İyi mi? Giremedi. Senin hiç haberin yok değil mi olaylardan?
Abi yok yok.
Yok.
Oldu.
Barış var, sevgilisi, onu söylüyorum. Evet.
Kimin?
Aksel'in. Kimin? Allah Allah.
Peki.
Valla. Ben hep böyle ayrılık, aşk acısı, çile.
Senin, senin, senin,
Anam çok
Evet ya.
senin, senin evet, senin olayların hep ayrılıcı.
kötüyüm falan, hep böyleyim ya abi. Kız hayırlı olsun. Kız.
Yok.
Ya senin...
Kaç yıldır ki?
<laughs> Ay kork. Üç sene oldu.
O ben bayağı Fransızım konuya.
Üç sene, üç sene o.
Üç sene.
Seni, sen aşk acısı yaşayarak yazıyorsun değil mi şarkılarını? Bak hemen herkes.
Ben, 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 tabii tabii.
Sen beraber olanları bilmiyorsun. Ayrılınca haberin oluyor, onun üzerine senin şarkılar onun üzerine geliyor.
Tabii tabii. Ayrılıyor, ben hemen çözüyorum durumu orada.
Ee, az sonra bütün bunları konuşacağız. Hepsi az sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.